Arkadaşlar merhaba. Regal Raptor K beş Long için yaptığım fabrikadan hatalı yaptığı işleri ben hep düzelttim. Ee, bu araçlarda çok sert amortisör var. Amortisör, evet, amortisörleri bu, orijinali bu. Amortisörün şuradaki payı görüyorsunuz. Ne kadar esneme payı düşük. Ben ne yaptım bu araçta? Arkaları hem yükseltmek amaçlı bu ee, Mondial mı? Şey, ee, Honda'nın, muhtemelen Honda'nın amortisörlerini taktım. Biraz uzun ama. Arka tekerleklerini büyüttüm. Normalde orijinal tekeri bu. Ufak ama ben Hyundai H'ın, H'ın e, yüz yetmişe pardon yetmişe on iki, şöyle göstereyim, yüz elli beşe on iki yetmiş yanak lastik taktım ben buna. Hızı müthiş, müthiş arttı. Buna lityum pil taktım ben. Lityum demir fosfat var üzerinde, yüz elli amper. Ee, bunun gücü fazla olduğu için pil gücü, bunların kendi kabloları ince. Beyinden şu kabloyu beyin girişine çektim. Beyin girişine bağladım. Ee, yolda rampalarda ısınma yapıyordu, koku yapıyordu. Onu önlemiş oldum. Ee, ön amortisörlerini, onları da Volta ve S M'nin amortisörlerini taktım. Şöyle göstereyim esneme payını. Bakın ne kadar çok esniyor. Yani normalde bu araba bu kadar esnemez. Yaptım. Bir de fabrika mesela şurada insanın ayağı girmiyordu buna. Ayak girmiyordu. Şurası çok dardı. Şu kadar bir şeydi. İnsanın ayağını uzatamıyordu. Ben bunu ileri aldım. Koltuğu geri aldım. İnsanlar ayaklarını uzatabiliyor. Üç kişi rahat biniyoruz biz buna. Ondan sonracıma tabii videolarımı görmüşsünüzdür. Çeki demirle şeyler çekiyorum. İşte fabrikasyon aynaları uzattım. dört beş santimin için bir boş bildiğimiz profil. Uzun cıvatasını aldım, taktım buraya. Bu araçlardaki kronik sorunlardan biri bu cıvataların gevşemesi. Şunlar çok gevşiyor. Artı disk frenlerinin küçük alyan cıvataları gevşiyor. Bunlar ses yapıyor. Cık cık ses duyuyorsanız mutlaka cıvatalar gevşemiştir. İçinden sökmeden kenardan sökmeye çalışın. Polyeyi çünkü çıkmıyor. Çok ince. Çekerken kırılma riski var. O yüzden elden dışarıdan tornavidayla yapmanızı tavsiye ederim. Bu araçlarda el freni ayarı çok basit. Ben size onu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu el frenini şu on dört anahtar, çatal anahtar. Şu civatayı bakın arkasında görüyorsunuz. Bunu gevşetiyorsunuz. Bu gevşediği zaman şunu elinizle bakın şu tornavida başlı. İçine doğru sıktığınız zaman, dayandığı zaman bu el freniniz inikken Bunu e, hafif sıkıyorsunuz. Ondan sonra şu cıvatasını sıkıyorsunuz. Bu kadar basit bunun ayarı. El freni teli ayarı bu. Yani bunu çok fazla bir şeye gerek yok. Ustalığa mustalığa falan gerek yok. Gevşetiyorsunuz şöyle. Ondan sonra alyan cıvatasını şöyle hafifçe sıkıyorsunuz. İçine girecek kadar. Çok da sıkarsanız araba gitmez. Frenler sıkar. Şunu sıkıyorsunuz. Bu kadar. Bunun el freni ayarı bu. Bir de bu araçlarda geceleyin yolculuk yaparken farları yetersiz kalıyor. Ben uzun fara bunu taktım. Ee, uzun fara taktığım zaman ikisi bir yanıyor. Yanıyor. Kısaya da kısaya alınca da sönüyor. Bu araçların lastik havalarında çok fazla yapmayın. on sekiz, en fazla on sekiz P C. on sekiz P C yaptığınız zaman gerçekten konfor elde ediyorsunuz. Çok zıplıyor çünkü. Hafif bir araç. Normal yirmi beş otuz basıyorlar havayı lastikçiler. Çok sert olduğundan zıplama yapıyor. O yüzden tavsiyem on sekizi geçirmeyin. on sekiz on dokuz ayar fazla basmayın, hava basmayın. Bunun da arka yağlarla ilgili, bu ötmelerle ilgili bunu motoru da sökeceğim yakında. Söküp içinin, e, içinden çok az yağ çıkıyor. İç kısmı, şurasını yağlamayla ilgili bir şey yok bunun. Buranın yağlaması var ama buraya gitmiyor muhtemelen. Buraya bakacağım. Ee, bunun içindeki sadece e, gresle yağlamış olabilirler. Ona da bakacağım, sonra belki bununla ilgili bir video çekerim. Hayırlı günler.